Gümrük ve Ticaret gündemine hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün çok değerli bir isim bizlerle birlikte K P M G Türkiye Gümrük ve Ticaret Bölüm Başkanı e, Sayın Murat Palaoğlu. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk Hande Hanım. Çok teşekkürler.
Ee, Murat Bey, öncelikle dilerseniz aslında çok sıcak bir gündem var Türkiye'de ama ben genel büyük çerçeveden başla, başlamak istiyorum. Ee, izninizle Covid on dokuz süresince dış ticarete bunun etkisini, yansımalarını çok konuştuk. Küresel ticaretteki olumsuz etkilerini sizden dinleyerek başlayalım isterseniz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle yeni programınız da hayırlı olsun. Ee, nazik davetiniz için de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Tabii Covid on dokuz ve pandemi küresel ticareti çok hızlı etkiledi. Ee, çok ani etkiledi. Bununla ilgili bazı e, akut tedbirler ve öneriler de oldu. Ne yaşadık? İşte iki bin on yedi yılından sonra dış ticarette bir daralma zaten söz konusuydu. Ancak bu daralmadaki hız çok arttı. Ee, Birleşmiş Milletler'e göre, Kalkınma Konferansı verilerine göre, verilerine göre yaklaşık iki trilyon dolarlık bir etkisi olması bekleniyor Covid'in e, küresel ticarete. Bununla beraber Dünya Bankı, Dünya Ticaret Örgütü'nün de yüzde on üç ila otuz iki arasında bir daralması, daralma öngörüsü söz konusu. İnşallah bu alt sınırda gerçekleşecek e, diye umuyoruz. Ancak hem iki bin dokuzda yaşanan hem iki bin on sekizden beri yaşanan bir daralma söz konusuydu. Covid tabii buna çok hızlı etki etti.
Evet, peki Murat Bey, pandemiyle birlikte ülkeler, ülke bazlı Türkiye özelinde de bakacak olursak gümrük ve dış ticarete ne gibi önlemler alındı?
Tabii.
Bunun etkisi ne oldu gümrükleme üzerinde?
Tabii çok teşekkürler. Şimdi e, açıkçası bir etkide tedarik zincirinin oldu. Birçok şirketin, büyük üreticilerin imalatı sekteye uğradı, tedarik zincirleri sekteye uğradı. Yeni tedarik zinciri arayışları da söz konusu oldu. E, bununla beraber e, biz K P M G olarak bir e, Covid etkilerini takip edebildiğimiz bir mekanizma geliştirdik. Yaklaşık kırk tane ülkedeki meslektaşlarımız, Türkiye'de dahil, alınan tedbirleri masaya yatırdık her ülkedeki. Birbirimizi takip etme şansımız da oldu. E, karar alıcılar da çok e, proaktif davrandılar burada. Şunları gözlemledik. Ülkelere göre farklı tedbirler söz konusu oldu. Örneğin işte İspanya elektronik ortamda ticari belgelerin düzenlenmesini hızlı bir şekilde kolaylaştırdı. Çünkü ticaret erbapları bununla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşadılar. İşte örneğin Türkiye açısından baktığımızda ithalatta veya ihracatta gerekli belgelerin temini söz konusu olamadı. Çünkü birçok yer kapanmıştı. Dolayısıyla bazı belgelerin elektronik ortamda düzenlenmesi gibi tedbirler söz konusu oldu. Diğer tarafta gümrük tarafının birkaç tane unsuru vardır. İşte ulusal güvenlikle de ilgilenir gümrük ve dış ticaret, makroekonomik dengelerle de ilgilenir. Bir yandan kamu sağlığıyla da ilgilenir. Türkiye'de ve dünyanın başka ülkelerinde başka ne gibi tedbirler oldu?
E, bazı başlıklar altında belki bunu söyleyebiliriz. Bir, vergisel tedbirler. Hızlı bir şekilde acil ihtiyaç duyulan malzemelerde, örneğin cerrahi maskelerde, e, etil alkolde vergi oranları düşürüldü tedariği kolaylaştırmak için. Diğer taraftan öncelikle tabii kamu sağlığı düşünüldüğü için iç piyasadaki ihtiyacı karşılamak adına bazı ürünlerin ihracatında kısıtlamalar veya izin mekanizmaları getirildi. Yine maskelerde olduğu gibi veya entübasyon cihazlarında olduğu gibi, solunum cihazlarında olduğu gibi böyle akut tedbirler alındı. Bununla beraber gıda tedarik zincirinin etkilenmesinden endişelenen ülkelerde, Güney Afrika'da, Türkiye'de kısmen gördük bu uygulamayı. Hububat ürünlerinde, bazı ürünlerinde tarife kontenjanı vesaire gibi düzenlemeler oldu. Dolayısıyla bazı makroekonomik tedbirlerin yanında günlük uygulamaları kolaylaştırıcı tedbirler de oldu. Türkiye'de de başka tedbirler de var.
Hı hı. Evet, onu dinleyecektim. Özellikle bu küresel gelişmeler kısmında Türkiye ne gibi tedbirler aldı bu süreçte?
Tabii. Çok sağ olun. Şimdi e, belgeler açısından hızlı bir şekilde birçok belgenin, menşe belgeleri, dolaşım belgesi gibi belgelerin elektronik ortamda sunulması ve veya elektronik ortamda temin edilmiş belgelerin sunulabilmesi veya bunların daha sonra, daha e, ileriki bir vakitte sunulmasına ilişkin kolaylıklar sağlandı. Burada Ticaret Bakanlığımız, e, bürokratlarımız çok hızlı e, tedbir aldılar. Bir mücbir sebep süresi belirlediler.
Hı hı.
İşte bazı belgelerin teminini e, Aralık sonuna kadar ertelediler veya üç aylık bir mücbir sebep süresi belirlediler gibi e, belgelere ilişkin düzenlemeler oldu. Vergilerde biraz önce bahsettiğim işte cerrahi maskelerde, etil alkolde vesairede, e, hububat ürünlerinde e, tarife kontenjanı uygulamasıyla olduğu gibi vergilerde düşürme anlamında bazı düzenlemeler oldu. E diğer taraftan bazı kısıtlamalar oldu. Nedir bu kısıtlamalar? İşte bahsettiğim gibi solunum cihazlarının ihracatı başta izne bağlandı, sonra bu izin kolaylaştırıldı ve açıldı. Maskeler izne bağlandı, önce durduruldu, sonra izne bağlandı. Dolayısıyla aslında önce akut tedbirler geldi. Ve bu akut tedbirler tabii belki kanamayı durdurmak için, nefes almaya devam etsin diye hem bahsettiğim ulusal güvenlik, kamu sağlığı hem de ekonomik anlamda. Daha sonra tabii biraz daha makroekonomik tedbirleri görmeye başladık. Çünkü e, Türkiye'de çok derin ve hızlı etkilendi bizim dış ticaretimiz. Bizim dış ticaretimizin yüzde kırk beşi ihracatımızın belki e, Avrupa Birliği'ne ama sınır ülkelerimizi de koyduğumuzda yüzde altmış beş yetmişi bir anda bıçak gibi kesildi.
Bizde ağırlıklı karayoluyla ilerliyor değil mi? Karayolu, deniz yolu ticaretteki dağılım oranı nedir Murat Bey?
E, Karayolunun tam oranını şu anda hatırlamıyorum ama deniz yolunda e, ihracatta yüzde elli beş altmış bandında, ithalatta da yine altmışa yakın olduğunu biliyorum. Yani aslında deniz yolu e, liman kullanımı çok etkin.
Hı hı.
Ama artık nakliyelerde, e, taşımacılıkta daha çok e, entegre sistemler kullanılıyor.
Evet.
Yani bir taşımayı tek başına deniz yoluyla veya tek başına karayoluyla yapmak çok kolay değil.
Hı hı.
Ee, Avrupa Birliği'ne yapılan ihracatımızda da deniz yolu kullanılıyor ama işte İtalya'nın Trieste limanından demir yoluna geçebiliyor, oradan karayoluyla devam ediyor gibi ee, daha entegre sistemler var.
Evet.
Dolayısıyla hepsi kullanılıyor ama karayolu Türkiye için çok daha önemli. Çünkü tam da soruyu o yüzden sordunuz. Çok doğru bir okuma. Hem sınır ülkelerimiz hem de Avrupa Birliği ticaretimizde karayolu çok geniş yer tutuyor. E, tabii Türkiye'nin bu sınırdaki uygulamaları, e, tampon bölgeler kurulması vesaire e, birçok şeyi yol açtı. İhracatımızda tabii sert bir düşüşü Covid'den dolayı gördük. İthalatta aynı şekilde görmesek de.
O baştaki kısıtlamalar nedeniyle burada kuşkusuz gümrükçülere çok ciddi anlamda da iş yükü düşmüştür, değil mi? Çünkü o kısıtlamalarla beraber e, gümrüklerde, antrepolarda bekleyen ürünler bu anlamda karşı tarafın talep ettiği, çünkü belli bir süreçte de vermelisiniz, yoksa bu size maliyet olarak da geri dönüyor.
Tabii ki. Kesinlikle.
Dolayısıyla aslında işin özünde tüm dünya genelinde bir korumacılık önlemlerini daha çok görüyoruz.
Kesinlikle.
Bu pandemi öncesinde de başlayan A B D-Çin arasında gördüğümüz ama tüm dünya geneline de yayılan korumacılık e, önlemleri özellikle gümrüklerdeki ve ticaretteki eğilimi nasıl geliş, değiştirecek önümüzdeki süreçte Murat Bey?
Korumacılık bir trend tabii, bir süredir var. Ee, bunun biraz da artması bekleniyor. Ee, tabii bizi de nasıl etkileyeceği tartışılır. Yine de Türkiye açısından şunu söylemek lazım, bir başarı teslim etmek lazım. Gayri safi milli hasılaya ithalatın oranı iki bin on üçlerde yüzde otuz birden yüzde yirmi sekize indi. Ee, bu alınan tedbirlerle. Ee, işte bu anlamda ilave gümrük vergileri olsun, gözetim olsun birçok düzenlemeler de yapıldı pandemiden sonra gündeme gelen. Korumacılıkla bu biraz entegre. Neden? Aslında biz bunun e, sinyallerini işte Trump politikaları deniyor, Çin'le olan ticaret savaşları deniyor.
Evet.
Brexit sonra gündeme geldi. Aslında bizim icat ettiğimiz bir şey değil korumacılık. Biz dünyaya entegre olmaya çalışan bir ekonomiyiz. Çünkü kendimize güveniyoruz ve rekabetçiyiz. Ama bunlara karşı sizlerin de cevap vermesi gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'de kendisini küresel trendin, korumacılığın içinde buldu. E, K P M G'nin bir C E O araştırması var her sene düzenli yapılan. Onun sonuçlarını e, ben bu anlamda okuduğumda şunu görüyorum. Dünyada ve Türkiye'de C E O'ların ortak kesiştiği birkaç alan var. Çevresel etkiler, siber güvenlik gibi konuları tehdit olarak algılıyorlar ama düzenli olarak son iki üç yıldır en ön sıralarda korumacılık ve bölgeselleşme tehdit algısı olarak geliyor. Çünkü büyümeyi, büyüyen, gelişmekte olan ekonomilerde büyümeyi bekleyen C E O'lar küreselleşmedeki karşı tez olan korumacılıktan en çok bu ekonomiler etkilendiği için bunu bir tehdit olarak algılıyorlar. Şimdi operasyonel riskler gerçi daha ön sıraya geçti. Ama dünyanın her yerinde de bu korumacılık biraz tehdit olarak algılanıyor büyüme karşısında. Türkiye'de bunun yakın ekonomik programda, orta vadeli programda görüyoruz aslında buna hazırlıklı, gerekli tedbirler alacağını söylüyor. İstihdamı öncelikleyeceğini, yerli üretimi öncelikleyeceğini, ilave gümrük vergisi ve benzeri araçları bunun için kullanacağını zaten orada ilan etmişti.
E, çok büyük de sürpriz değil bizim için bunları görmek ama korumacılıkta bu e, trend biraz devam edecek gibi görünüyor.
Şimdi bu korumacılıktaki en büyük silah da kuşkusuz vergiler. Vergilere ilişkin bir haberimiz var. Dilerseniz beraber izleyelim. Üzerine yorumunuzu alacağım.
Memnuniyetle.
Evet, bazı ürünler için ilave ek gümrük vergilerinin süresi uzatıldı. Hatırlayacağınız üzere pandemi döneminde getirilen ilave ek gümrük vergiler Eylül ayında sona erecekti. Ancak kimisi uzatıldı ve resmi gazetede yayımlandı. Detaylar haberimizde izleyelim.
Bazı sanayi ürünlerinin yanı sıra tekstil, deri, konfeksiyon gibi ürünler için uygulanan ilave gümrük vergilerinin süresi otuz bir Aralık'a uzatıldı. İlave gümrük vergisi uygulaması otuz Eylül'de sona erecekti. İthalat rejimi kararına ek kararlarda değişiklik yapılmasına ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre yeni tip koronavirüs kovid on dokuz salgını nedeniyle oluşan arz fazlasına bağlı düşük fiyatlı ithalat baskısı riskine karşı muhtelif sektörleri daha etkin şekilde korumak amacıyla bazı sanayi ürünlerinde gümrük vergilerinin otuz Eylül'e kadar kanuni vergi had ve nispetleri dikkate alınarak yükseltilmesi kararlaştırılmıştı. Salgının süreci ve gelişimi göz önünde bulundurularak söz konusu sanayi ürünlerinin yanı sıra tekstil, deri, konfeksiyon ürünleri için ilave gümrük vergilerinin süresi yüksek oranlar korunarak otuz bir Aralık'a kadar uzatıldı.
Peki Murat Bey, bu karar ne ifade ediyor?
E, aslında geçici bir süreyle ilave gümrük vergisi düzenlenmiş ürünlerde e, bu oran yükseltilmişti. Vergi oranı yükseltilmişti ve bir Ekim itibariyle daha düşük orana geçilecekti.
Evet.
Bazı ürünlerde de ilk kez e, ilave gümrük vergisi getirilmişti son birkaç ay içerisinde. E, onlardaki oran da bir Ekim'e kadar daha yüksek bir oranda, bir Ekim'den sonra daha düşük bir oranda belirlenecekti. E, buradaki sürede uzatma yetkisi vardı ve bu süre uzatıldı. bir Ara, bir Ocak iki bin on bire kadar, iki bin yirmi bire kadar, yani yıl sonuna kadar. üç aylık bir uzatma bu. E, tabii bunun ilave gümrük vergilerin niye geldiğini düşünürsek gerekçesini okuyabiliriz. E, bizim ilave gümrük vergileri uygulaması bahsettiğim korumacılık tedbiri kadar e, Covid'in Türkiye'ye olan etkileriyle de alakalı. Komşuları ve Avrupa Birliği'ndeki ihracatının bıçak gibi kesildiği ama ithalatın aynı şekilde azalmadığı bir ekonomiyi yönetebilmek için e, ithalatı da ya da cari dengeyi de yönetmek için kullanılan bir e, araç olduğunu da gözlemliyoruz. Dolayısıyla bunun e, aslında imkanlar düzeldiğinde vazgeçilmek istenen, şu anda uygulanmasının kamu menfaatine görüldüğü bir uygulama olduğunu gözlemliyoruz ama iyileştirme alanı her uygulamada vardır. Burada e, Bakan, Sayın Bakanımız, Ticaret Bakanımız, e, Hazine ve Maliye Bakanımız aslında sektörle e, konuşuyorlar, görüşüyorlar. E, burada belki e, yine e, sivil toplum kuruluşları da kendi geri bildirimlerini veriyorlar. Gözden kaçmamasında fayda gördüğüm belki husus şu olabilir. Bizim ihracatımızın yüzde doksan beşi imalat sanayi.
Endüstriyel üretimle çok alakalı.
Evet.
E, ve imalat sanayimizin de e, ithalatımızın da yüzde yetmiş beşi ara mal ve ham madde. E, gözetim uygulamalarında ara mal ve ham maddelere de gözetim uygulandığı zaman ya da ilave gümrük vergisi daha ziyade uygulandığı zaman aslında ihracatçılarımızın da bu anlamda etkilenebildiği durumlar söz konusu oluyor. Tabii şunu da bilmek gerekiyor. İlave gümrük vergileri genelde menşe odaklı uygulanıyor. Biraz önce bahsettiğiniz aslında gümrük müşavirliği hizmetlerinin kalitesi de burada çok öne çıkıyor.
Hı hı.
Ee, hangi menşeli, yani ekonomik milliyeti neresiyse o ürünün, onu ithalat süreçlerinde doğru beyan etmek, doğru belgelerle beyan etmek çok doğru. Çünkü bazı menşeli ürünlerde bu vergi ödenmeyebiliyor. Dolayısıyla aslında uyum tarafı da çok öne çıkıyor.
Evet, bir nokta, bir noktada da evet bu ilave gümrük vergileri ara mamul ve ham maddede dışa bağımlı olan üretim yapısında aslında ihracatta da önümüzdeki süreçte bir miktar fren etkisi yapabilir diyorsunuz veya maliyetlere artış olarak yansıyacaktır. Peki gümrük ve dış ticaret işlemlerinde özellikle teknoloji işin neresinde? Türkiye ne kadar bu işte teknolojiyle entegre bir biçimde ilerliyor?
Teknoloji aslında artık her yerde. Yani olmadığı yer yok. Ee, biz de K P M G'de dijital dönüşüm ekibiyle çok yakın çalışıyoruz bu alanda. Ee, gümrük ve dış ticaretin hemen hemen her yerinde. Şöyle bir örnek vermek isterim. Ee, Türkiye'de yaklaşık seksen bin tane ithalatçı, seksen bin tane ihracatçı var. altı yedi milyon tane beyanname veriliyor. Ee, dört yüz beş yüz milyar dolarlık bir dış ticaret yapılıyor. İthalat ihracat dört yüz milyar doları geçiyor ama bunun transiti, antreposu vesaire. Dolayısıyla beş yüz milyar dolarlık bir e, ekonomi dönüyor orada. Milyonlarca belge ve bunu sadece e, birkaç bin kişiyle yapıyor gümrük idaresi. E, bunu yıllardır bir teknoloji kullanarak yapıyor zaten. Bu anlamda öncü bir idaredir gümrük idaresi. Her fırsatta dile getiriyorum bunu.
Evet.
E, bu, burada tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. E, teknolojide şirketlerin de ön planda olması lazım ve biraz önce bahsettiğim uyum süreçlerini dikkate almak e, ve daha iyi uygulamak için dünyada artık şunların da konuşulmaya başlandığını görüyoruz. İşte gümrük beyan sürecinde robotik teknolojileri kullanarak e, beyannamenin hatasız oluşturulması, hatasız oluşturulan beyannamenin e, makine öğrenmesiyle beraber doğru beyan sürecine iletilmesi ve devletin de aslında işte yetkilendirilmiş yükümlü statüsü, tek pencere vesaire sistemlerle data üzerinden dış ticareti risk yönetimiyle yapması.
Hı hı.
Bu Türkiye'de çok öncü olduğunu söyleyebiliriz bu alanda.
Gümrüklerimizde uygulanıyor mu bu sistem?
Kesinlikle uygulanıyor.
Çok güzel.
Tabii ki daha da gelişim alanları var. E, buralarda e, öncü gümrük müşavirlikleri, öncü şirketler, bakanlığın öncü politikaları takip etmek çok değerli. Bir yandan da tabii e, şunu unutmamak lazım. Bu altyapıyı oluşturmadan e, gelecekteki işte e-ticaret, e-ihracat gibi ihracatın büyütülmesine dair hedeflere ulaşmak çok kolay olmayacaktır.
Dolayısıyla teknoloji ve dijital dönüşüm e, her yerde aktif devam etmek durumunda.
Evet, böylelikle daha çok nitelikli personelin yer aldığı e, robotik ve akıllı yazılımlarla beraber bu sistemlerle daha hızlı, e, sıfır hata şeklinde ilerleyen bir gümrükleme mevzuatından bahsediyoruz. Peki dünyada trend ne yönde ilerliyor? Gerek gümrük gerek dış ticaret mevzuatlarında. Yani teknoloji ne yönde entegre oldu dünyada?
Tabii şey çok hızlı değişiyor. Yani regülasyonlar çok hızlı değişiyor. Bunlara uyum sağlamak çok önemli. Çünkü gümrükler e, ülkelerin namusu. Bir an önce bir tedbir almaya çalışıyorlar. Ve buna çok hızlı cevap vermek için e, teknoloji her yerde çok gündemde. Bununla beraber şeffaflık ve hızı sağlıyor. E, maliyetleri düşürmek çok önemli. Özellikle ihracatçılarımızın rekabetçiliği açısından e, teknolojiyi kullanmak yine çok gerekiyor. İşte yerinde ithalat gibi yine maliyet avantajı sunan uygulamalardan faydalanacaksanız da teknolojik anlamda yatırımlar yapmanız gerekiyor. Dünya şunları konuşuyor biraz, hatta K P M G olarak biz de içindeyiz biraz.
Hı hı.
E, henüz uygulamaya geçmese de makine öğrenmesiyle beyan süreçleri nasıl otomize olabilir? E, gümrük müşavirlerinin katma değer yarattığı tarafları hatasız nasıl yönetilebilir beyan süreçlerinde? Şirketler kendileri e, beyan süreçlerini veya dış ticaret süreçlerini end-to-end denen bir şekilde baştan sona nasıl yönetebilir? Çünkü bu tedarik zincirinde de hızlı değişen riskleri yönetmek için çok önemli. Çevik olma ihtiyacı var. Ee, diğer taraftan da aslında e, ihracatçı sayısını artırmak için de bu önemli. E-ticaretteki büyümeyi yakalamak için de e, çok değerli.
Peki e-ticaret, e-ihracat demişken bunlar e, ihracatın artırılmasında rolü ne olacak bu sistemlerin?
Şöyle yani yaklaşık yirmi trilyon dolarlık bir dış ticaret varsa bunun bir trilyon doları şu anda e-dış ticaret diyebiliriz. E-ticaretin özellikle perakendedeki payı bir nokta üç milyar trilyon dolarken birkaç sene önce bir iki sene içerisinde altı trilyon doları geçmesi bekleniyor ki Covid bize çok şey öğretti. Dijital transformasyonun ne kadar hızlı olabileceğini öğretti.
Hı hı.
Dolayısıyla bu rakamlara daha hızlı ulaşmak da mümkün. Bir iki örnek vermek gerekirse Türkiye'yi İtalya ile kıyaslamak mantıklı olabilir. Çünkü İtalya'da ihracatçı başına e, ihracat rakamı iki nokta altı milyon dolar. Türkiye'de ihracatçı başına ihracat rakamı iki nokta bir milyon dolar. Birbirine çok yakın aslında. Bizde seksen bin ihracatçı var. İtalya'da yüz doksan üç bin tane. Dolayısıyla biz yüz seksen iki yüz milyar dolarları hedeflerken ihracatta İtalya beş yüz milyar dolarları geçmiş durumda. Buradan tabii ki tek gerekçe ve sonuç ve sebep bu olmaz ama ihracatçı sayısını artırmanın ne kadar değerli olduğunu görüyoruz. Bunu yapmak için de gerekiyor. Aslında e-ihracatı, e-ticareti kolaylaştırmak gerekiyor. İhracatçı sayısını artırmak için başka neler yapılabilir? İşte Anadolu'daki ihracatçıların da sayısını artırmak.
Bir örnek vermek gerekirse bizim yüz seksen milyar dolara yakın ihracatımızın yüz yirmi milyar dolara yakını Marmara bölgesinden.
Evet.
Doğu Anadolu bölgesi yedi yüz elli milyon dolarla en sonda geliyor. Biraz önce sayın başkanlarımızı da dinledim. Çok güzel şeyler söyledi. Ortalamaların üzerinde ve onlar on milyar dolara yakın bir hacimdeler.
Evet, Gaziantep aslında Türkiye'nin en fazla girişimci ve ihracat gerçekleştiren illerin başında geliyor.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
İlk beş içerisindedir hep ihracatta.
Kesinlikle. Burada tabii hem Gaziantep'in bunu daha iyi yapması için neler yapılabilir odaklanmak ve teknolojiyi burada konumlandırmak, e-ticareti konumlandırmak çok değerli. Hem de örneğin Elazığ'ı da bir Gaziantep yapmak için neler yapmak gerekir, teşvik mekanizmalarında neler gerekir, bunlara da bakmak çok değerli. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nde tüketicilerin yüzde yirmi üçü sınırlar arası e-ticaret ve mal tedarikine gayet alışkın şu anda. Bizim ihracat pazarımız da çok önemli bir yer. Dolayısıyla biz e-ihracatı belli platformları sağlarsak kamu olarak ve elektronik sistemde ve elektronik ortamda bunun altyapısını oluşturursak ihracatçı sayısını da artırarak mevcut ihracatçılarımız zaten çok çevik ve çok yetenekliler. Dünyada girilmeyen pazarlara da girerek bu rakamları artırmak mümkün olur diye düşünüyorum.
Son olarak ben yeniden gümrük vergilerle ilgili şu soruyu yöneltmek istiyorum. Özellikle Türkiye'deki bu ilave gümrük vergilerinin önümüzdeki süreçte seyri nasıl olacaktır? Ee, buna ilişkin yorumunuzu da almak isterim sektör oyuncusu olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Şöyle, e, bu trendin yani korumacılığın dünyada bir süre daha devam edeceğini söylemek bir kehanet olmaktan uzak. Artık bir e, analiz diyebiliriz. Türkiye'de karşılaştığı bu ortama uyum sağlamak zorunda. İlave gümrük vergileri de korumacılığa karşı kullanılacak silahların başında geliyor. Dolayısıyla bu trendin devam edeceğini e, düşünüyoruz. Burada sadece ilave gümrük vergisi değil, başka benzer sonuçları benzeyen uygulamalar da var. E, gözetim uygulamaları, ek mali yükümlülük uygulamaları gibi. Bunların bir kısmı gerçekten çıktığında ne oldu dedirtebiliyor ama çok haklı gerekçeleri olduğunu indiğinizde görüyorsunuz. İşte e, Türkiye'nin kendisini başka bir ülkeye olan ticarette korumaya çalışması, yerli üreticisini koruması gibi. Buradaki yapının çok çevik olması, e, birden fazla tedbirin bir sektör alındığı durumlarda var böyle sektörlerimiz. Hem gözetim hem ilave gümrük vergisi hem antidumping birçok şeyle uğraşabiliyorlar. Oralarda o sektörleri biraz daha dinleyerek, daha çevik bir şekilde belki geri adım da atarak daha dinamik bir yapı kurulursa daha rahat eder sektör diye düşünüyorum. Ama onun dışında bu trend biraz daha devam edecektir. Zorunda olunmadığı anda da vazgeçileceğini anlıyorum. Çünkü belli sürelerle uzatılıyor.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınızdan dolayı.
Ben çok teşekkür ediyorum.
K P M G Türkiye Gümrük ve Dış Ticaret Bölüm Başkanı Murat Palaoğlu bizlerle birlikteydi ve böylelikle bir gün, e, gümrük ve ticaret gündemini daha bugünlük burada noktalarken akşam saat on dokuzda yeniden sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın.